Asrın felaketinin en büyük yıkıma yol açtığı illerden biri de Malatya'ydı. İşte kırk altı bine yakın hasarlı binanın yıkılmayı beklediği Malatya'da çalışmalar hızlandı. Tabii çalışmalar nasıl hızlandırıldı? Patlayıcılar kullanılıyor binaları yıkmak için. İşte depremde ağır hasar alan iki blok, on dört katlı iki blokta üç yüz altmış kilogram patlayıcı kullanarak yıkıldı. O yıkımı izleyen bina sakinleri gözyaşlarını tutamadı.
Asrın felaketinin sembolü haline gelen o binalar saniyeler içinde patlatılarak yerle bir olurken site sakinleri yıkımı gözyaşları içinde izledi. altı Şubat'taki Kahramanmaraş merkezli depremlerin en çok yıkıma uğrattığı noktalardan birisiydi Malatya. O acı güne dair izler hala duruyordu. Kırık dökük duvarları ve paramparça olmuş camlarıyla herkesi ürküten ağır hasarlı binalar patlayıcı kullanılan yıkımda saniyeler içinde yerle bir oldu. on dört katlı iki blokun yıkımı için üç yüz altmış kilogram patlayıcı ve beş bin beş yüz kapsül kullanıldı. Patlama öncesi ekipler bölgede geniş güvenlik önlemleri alırken bloklara giren firma mühendisleri dinamitleri özenle yerleştirdi. Çevre güvenliğinin alınmasının ardından geri sayım başlatıldı ve ateşleme düğmesine Vali Ersin Yazıcı bastı. İki blok saniyeler içerisinde yerle bir olurken bina sakinleri yıkımı kendilerine ayrılan platformdan gözyaşları içinde izledi. Vali Ersin Yazıcı kentte yıkılmayı bekleyen hasarlı binaların sayısını da açıkladı.
Malatya'mızdaki kırk altı bine yakın yıkılacak orta hasarlı ve ağır hasarlı binamız bulunuyor ve bunları biz hızlıca yıkmaya gayret ediyoruz.